Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Air Lock Screen isimli otomatik ekranı kapatma uygulamasını anlatacağım. Öncelikle uygulamamız gayet kullanışlı. Ekranı hızlı bir şekilde kapatıyor. Sensör sayesinde ekranımızı kapatmayı başarıyor. Biraz fazla şarj yiyor uygulamamız. Buradan ayarlayabiliyoruz ne kadar fazla yakınlıkla vereceğine. Ben bunu 20'ler tutuyorum, daha uzaktan görsün diye. Üstten şimdi açıyoruz. Buraya Swipe Unlock ve Swipe Lock yazısı çıkıyor arkadaşlar. Swipe Lock kaydırarak kapatma. Yani parmağımıza kaydırdığımız zaman şöyle kapatacak. Unlock da açmak için. Yani ekranımız kapalı olduğu halde bile şarjımızı sömürüyor bu uygulama. Ama gayet kullanışlı. Mesela derslerde kullanırken hoca görmeden hemen tak diye açıp böyle kullanabiliyorsunuz. İlk önce lock'u kullanalım. Lock'u açtık. Telefonumuzu koyuyoruz. Şu anda telefonumuz açık ve kaydırarak kapatmayı aktifleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi ekran kapandı. Unlock'u açmadığım için hiçbir türlü açılmayacak. Yani kendi parmağımızı açmamız lazım. Şimdi ise unlock'u aktifleştirelim. Evet. Şimdi geldik sihirbazlığa. Ekranınız kapanıyor. Ekranınız açılıyor. Kapatıyorsunuz, açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Eğer bir sorun olursa aşağıda yorumlardan size yardımcı olabilirim. Bu ayarlar kısmına bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. İyi günler diliyorum. Çok kullanışlı bir uygulama. Baba, açıyorum, kapatıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Bir sonraki videomuzda Powerbank isimli şarj etme güç ünitesini anlatacağım.